Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bambaşka bir videoyla karşınızdayız hocam. eFootball yirmi altıda yeni sezona geldik.
Selam Everton. Yine ben.
Baştan klasman kasmak isteyenler, Aubameyang kalmak isteyenler ve daha fazlası için biraz dedik meta taktik bir videosu çekelim. Ama ben biliyorsunuz meta taktik videosu çekmek için birkaç maç ya da çok daha fazlasını yapıp eğer inanırsam o videoyu çekiyorum ki her zaman da dizilişlerimizin işe yaradığını siz bize geri dönüş olarak söylüyorsunuz. Kick'te bu dizilişi yaptık. Aslında daha önce bu dizilişi yapmıştık ama O S yapmıştık. Birkaç taktikte farklıydı arkadaşlar burada. Ama biz şu an farklı şekillendirdik ve bu kadroyla ard arda beş maç attık canlı yayında. Bu beş maçı da Berke size gösterecek önemli anlarını bu beş maçı izledikten sonra siz de karar verebileceksiniz. Kısaca e, hocam ben şunu yapayım. Size bu dizilişi hemen hızlıca anlatıp direkt maçlara bırakayım. Maç içinde siz zaten maçlar içinde işe yarayıp yaramadığını, nasıl yaradığını, nereden ataklara çıkabildiğimizi, çıkamadığımızı zaten görürsünüz arkadaşlar. Chat'im sizi kalbime aldım. Arkadaşlar üç dört bir iki oynuyoruz. Normalde iki göbeğimiz olsaydı fakat buraya eğer varsa bir boşluk olan bir tam orta saha, yoksa orkestra şefi tam orta saha, orkestra şefi, orkestra şefi, o biraz defansif oluyor ama göbeklere iki boşluk kollayan kullandığınızda yine kurtarabilir. Onu söyleyeyim orta saha olarak. Santrfor'la fırsatçı golcü, ofansif orta sahada boşluk kollayan oyuncu var. Defansif orta sahada ön libero ve e, şey oynattım orkestra şefi. Siz burada şey de kullanabilirsiniz. Yok edici kullanabilirsiniz çünkü bireysel talimat var. Stoperlerimin hiçbir stoper değil. Hepsine sadece hız basılı. Bunların özel basımlarında belki hemen e, şeye koyar, açıklamaya koyar. Özel basımlarıyla hepsine hız bastım. Defansif özellik bastım bu adamlara. Hızlı bekten bozma ya da stoperinizi hızlandırabildiğiniz pozisyonlarda koyabilirsiniz. Kaleci, hücumcu ya da defansif size kalmış. Ama bireysel talimatlarda gösteriyorum arkadaşlar. Burada Vieira'yı defansif ve derin çizgi veriyorum. Bunu maçlar içinde göreceksiniz. Kendisi top rakibe geçtiği andan itibaren dördüncü defans oluyor. Bir anda dört stoperle rakibi karşılıyorsun. Hem fizikli hem hızlı olarak. Başka bireysel talimatım yok. Uzun topla kontra oynuyorum. Ee, dediğim gibi ileri hatta fırsatçı golcüler, boşluk kollayan arkalarında. Arkalarında da zaten söylediğim oyun tarzlarında deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi maçları izleyin. beş farklı maç. Büyük emek var. Benim emeğim, Berke'nin emeği. Ee, bir like atarsanız çok sevinirim. Dediğim gibi Arda'nın emeği var.
Benim de emek.
Oturdu izledi şovu, kıskandı. Ekibinde bol sohbeti var videonun içerisinde.
<laughs>
Hocam güzel bir video çıkacağına eminim. Ama dediğim gibi tabi herkesin kendi oyun tarzı vardır. Şu an bu hocam çok iyi şekilde meta şekilde ilerliyor diyebilirim. Hocam size ard arda yaptığımız tam beş maçla baş başa bırakıyoruz. Oynat bakalım. Haydi haydi ilk ciddi klasmanımıza geçecek babalar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ama maçtaki roller bende hiç yok. Bir bunların biraz kafasına verek yok ya, ne gerek var ya. Vieira da gelsin vurur lan. Gullit değil lan. Gullit kullanmaz. Lampard kullansın burayı. Burayı da Lampard kullansın. Niye? Gullit belki kafaya gider lan. Sen de içeri geç lan Gullit. Tamam bura Gullit. Maşallah. Sağ açık Isco mu?
Adam şimdi prime açması yok mu?
Bir şey diyeceğim. Fırsatçı golcü sol açık. Yaratıcı oyun kurucu sağ açık. Kurnaz orta sağ. Verimli kanat orta sağ mı? Bro.
Santrafor geriye gelen abi.
Oyun bitti.
Oyun kaldıramadı bile.
Allah'tan
Ne oldu lan? Adam o kadar iyi kadro yaptı ki burada mı kazanıyor?
Herhalde maçtan Yok ya.
Ne beş farklı oyuncuyu kendi pozisyonunda oynatmazsan kazanıyor mu? Aa kaybetti lan.
Ben
Dedim ya quick direkt.
Kral diziliş nasıl iş yapıyor görüyorsunuz değil mi?
Aynen aynen.
Hocam bunda da otomatik kazanırsak biz var ya bir hile bulduk gibi ama bilmiyoruz ne olduğunu, devam. Çaktırma.
Yalan arkadaşlar, biliyor da.
Bilse erkenden açardı yüzde yirmi beş oranla.
Tolga hoş geldin. Rakip sen misin?
<chuckles>
Gruba haber etmiş.
Güzel. Ya maçtaki rolleri hatırlatın, baştan ayarlayalım. Allah kahretmesin ya. Hocam rakibin kadro.
Manyak mısınız lan?
Arda şu an şeyinden duruyorum. Neyi onun adı?
Forza.
Korseyle duruyorum.
Forza.
Güreş zamanlarım aklıma geldi. Böyle kısmet gibi hissettiriyor. Gel bir güreşek lan.
Arda'yla.
Ne var ki lan?
Abi şimdi senin
bir doksan iki olabilir, yüz elli kilo olabilir de hayırdır?
abi
Yürek işi lan bu.
altıncı fıtık çıkmasın. Altıncı fıtık çıkmasın.
Üf, bir de yağlı güreş sarar ha.
Ney la?
Oğlum. Şey yaparım.
Arda'nın yağ sürmesine gerek yok.
Bir saniye gol atıyorum, geliyorum.
Ben ben ama tereyağıyla.
Tereyağı değildir lan o.
Ee, eli, elimi kısmetin içine arkadan bir soktum mu Arda güler gıdıklanır.
Tereyağıyla yani. <laughs> Ay bu.
Dur kız oynaş mıdır?
<laughs>
Şimdi bile hissetti.
Ya bak.
Hoşuna gitti ibnenin, baksana sesi çıkmıyor.
Baba dediğim gibi. Arda bir milyon özel. Yağlı güreş.
Bir yağlı güreş.
İ- İnşallah bir milyon olursun abi.
Eyvallah kardeşim. Niye şerefsizin başka amacı var?
<laughs>
<unintelligible>
Uf. Ekran gitti lan.
Hele
Lan bomba gol atıyorum.
Ben, ben de maç
Lan girdi lan, öyle bir gol attım ki. Şevşenko oradan döndü, pas attı. Lan ne oluyor İzzet?
Ya ya bırak abi.
abi
Hileyi açtı.
Lan valla lan tekrar İzzet'in döndü dış plas attı.
Onu ekran gitti. Ya bırak, ekranı götürüyorsun, golü atıyorsun, geçiyorsun. Yeme bizi.
Lan oğlum. Ha, ilk maçta rakibi direkt kaçır. İkinci maçta ekran gitsin gol at. Oğlum o attı, Lampard'dan geldim golü bir çaktım. Oğlum ne yemesi sizi ya? Ayıp ediyorsunuz şimdi. Abi bu dizi işte sevdiğim şey ne biliyor musun? Her yerde, her de, her yerdeyiz. Doluyuz, dolu. İki tane de ayağa pas yapan adam aldıktan sonra memleket baba deyip geçinemez Tolga. Arkadan gizli gizli yapma şu dizilişi ya.
Kral kırk beşinci dakika kaçıncı dakikada attın golü? Oradan da atarsın yani.
Al Arda sana.
Yes be, atamadı. Oh.
Remzi abi direkt kaleye denesene bak.
Yanıma da değil.
Yalnız yok kaleye değil şimdi.
Sol ayaklı kim var ki benim takımda? Oğlum şu an sol ayak kullanan yok benim takımda.
Var var sol ayak var.
Abi Trivela vur.
Aç aç.
Abi kaleci kaleci.
Bunlar nasıl sol ayak?
Sağcı lan bu.
Oğlum bir tane sol ayaklı mı yok?
Trivela trivela.
Evet Trivela.
O ne lan, dalan şut mu atıyor?
Olmadı abi sanki bir tık.
Biraz daha soldan olsa ama goldük.
Seni ver
Aa, ekran gitti beyler, gol.
O ekranı kapattı tamam.
He, gol mü oldu Remzi abi o?
Zamanlamayı tut zamanlamayı tutturamadı.
Gol mü oldu?
Gol oluyordu, tutturamadı.
Hı?
Ya oğlum yapmayın şu izleyicileri kandırmayın. Sonunda iyi oyuncunuz sanıyorlar. Bak gol yiyecekti.
Engelliyi kandırmayın kardeşler, engelliyi kandırmayın.
Hayır. Şimdi e, yeni Elgato almak istiyorum ama bulamadım. Daha iyisini bulamadım. Aynısını almak da istemiyorum.
Abi. <chuckles>
Şu gol tekrarını bir izleyelim.
Sayısı var mı ki?
Benim şu dur ikinci golü bir izlemek istiyorum. O kadar anlattı övdü ona bir
Aynen öyle.
Bak dış plase Şevçenko'yu attım.
sonra lafımı sokacağım.
Lampard'la aldım.
Ya ceza
Hayır, rakip
Bomba attım. Ne
sahası içi ya.
dokunamamış ha.
yalan borcum var oğlum.
Ceza sahası içi. Ben de o kadar övünce dedim bir şey oldu.
Ha, ben de iyi bir şut zannettim. Ceza sahası içinden atmış.
Abi klas gol ya.
Yani Allah'tan ekran Allah'tan ekran
Sarmadı mı?
Sarmadı abi.
Yalnız var ya, rakibi abluka altına aldım ha.
Hangi?
Oo! Nasıl atamadım ben onu be?
Rakip mahvoldu bu arada ha.
Bu çocuk temiz abi ne o?
Bak şimdi izle.
Geliyor.
Hadi oğlum.
Ya oğlum bu ne saçma olmuş bu ya atmasına.
Yani çocuğun Mbappe'si iyi azıcık bence.
Oyuncular kaçmıyor artık ya.
Oğlum biz üç stoperle oynuyoruz. Boru mu lan?
Haydi oğlum.
Hepsini de hızına abanmışız. Hayırdır?
Boy, boyun pay to win olmuş. Yoksa çocuk atar ya.
Rakip sağlam kanka.
on beşe sıfır mı? Lan penaltı.
Ee, çay içtin, artistik artistik bakış atıyorsun. Çocuğun sıfır şutu var diye zorbalayacağım mı? Ne yani? Adam mısın sen?
<laughs> Sıfır. Aa, çayım döküldü. Nasıl nazar ettin çaya? Tolga.
Efendim?
Yandım ayaman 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 öldü.
Allah büyük kardeşim. Her insanın bir Musa'sı var.
O tam ters değil mi oğlum? Her firavunun bir Musa'sı değil mi o?
Her İsa'nın bir
İslam dedi o.
Her is.
Her insanın bir Musa'sı var.
Musa'sı ne lan? <laughs> İsa'nın Musa'sı var mı?
Dinle alakam.
<laughs>
Allah seni bildiği gibi yapsın ya.
Ronaldo oynatsana. Ne olur. Ronaldo çözecek bu maçı.
Hepsini birbirinin üstüne oturtmuş.
Forlan abi. Bütün Forlan'ı üç gol yazdım bu arada abi.
Eto girdi bir daha çıktı geri.
Buyur Neriman.
Rakibin Forlan'ına üç gol yazdım.
<chuckles>
Ronaldo yazar mı diyorum bu maç?
İki tane ama düzgün oyna yani satma.
Siz şu an benden pes eğitimi alırken hanım bana çay doldurmayı öğretiyor. Ne kadar kırıcı.
Koskoca adam çok. Yüz be, yüz be, yüz.
Neriman'ı banlayın. Turama imleci geçirirken geciktim.
Neriman kendine dikkat et.
Dur lan daha üç yeme lazım dur am. İki tane daha yemesi lazım ondan.
Ha tamam.
Şiir yazdı lan.
Kim lan?
Ha?
Ben bu maçı döndürürüm. Size de saplarım. Uf, Ronaldo'nun doksan yedi hızı var.
Vur. Yine gitti.
Var ya. Bu da Ronaldo ile oynamaktan zevk alıyor. Harbi diyorum.
Seviyorum ben Ronaldo'yu.
Belli.
Çok seviyorum oğlum. Ben Messi'den çok seviyorum Ronaldo'yu ama Ronaldo'cu değilim ben.
Hem ayranım dökülmesin.
Messi biraz soğuk geliyor. Hey.
İtici ya. Hiç sevilecek bir tipi yok yani.
Ben de dedikodu
Abi sesli
Hadi lan.
yapam diye ölüyorum.
Messi'ci var da. Şimdi ağlar mağlar.
Hadi.
Kim o Messi'ciler?
Yapmaz.
Baybars.
Ben.
İki tane, iki tane daha var ha.
Ben, ben
Biraz koyu Messi'ci var burada.
en koyu Messi'ci benim bu arada.
Ya Messi olsa şu pas atardı işte aslan parçası.
Ama Messi olsa o pası atardı.
Hayır benim. Hayır benim.
Harbiden atardı Messi o pası.
Evet abi. Messi olsa
Bu ne oğlum? Kaç tane Messi'ci var ya? Atın bunları.
Oğlum Messi'ciler her yerde.
Ekip yedi olmuş.
Atın bunları ya.
Messi, Messi, Messi.
Ne oluyor lan? O kadar da değil.
Çocuğu banlayın şu maç bitene kadar, sonra açarsınız sesini.
Sustum abi ben bunu.
Yalnız her hata Ronaldo ile olması şaka
Kopturlar.
Helal be abi.
ya. Bir şey değil mi? Ronaldo olmasa gol olmuyor.
Ahmet sakin ol.
Şimdi bak. Bak şimdi. Gereksizce bir pastı.
Orlan'la gol geliyor.
<laughs> Vallahi Forlan'a verdi.
Abi tuttum lan. Tutamıyorum Forlan'ı.
Neriman bir daha ağzını hayra aç oğlum.
abi bir gol kaldı.
Şu an o gol olsun diye dua mı ediyorsun sen?
<laughs> Evet ama hep.
<laughs>
Aa, offside tuzağı.
O sen taktiği bir adamı.
Lan atmadı.
Ne?
Bilerek atmadı.
Bir saat önce aldı top ayağına.
Lan tuşa da bastım, gördün değil mi?
Evet.
Evet.
Kaç saniye önce bastın onu?
Bu maç yazılmış bu arada. Sessiz olalım da durun bir dakika.
Furlan.
Ayağıyla topu bırakıyorlar ha.
Bu maç çok büyük sıkıntı.
Aynı golü attı.
Abi tutma.
Üç tane aynı golü attı tutmasına rağmen.
Ya.
Tutamıyorum. Eline gene yapacağım. Erken bulursam belki dönme ihtimalim bir ihtimal. Hadi. Hadi hadi hadi. Döneceğiz inşallah hadi.
Haydi. Ha.
Attırmıyor. Yok attırmıyor abi. Her şeyi dedim. Ta sağa çekip plas attım. En garantiye aldım. Yok. Yenileceksin diyor. Bak Pedri Rumeni gene hızlı. Yeni girmiş Rumeni gene hızlı Pedri.
Ha. Girdi am.
Helal abi. Sonunda.
on, ona iki falan bitecek maç ya. ona iki falan bitecek maç.
Her şeyi denedim lan. Her şeyi denedim lan. Ya şu maç ya yedi altı yedi bulacak maç lan. Aa, yenemeyeceksin diyor ya.
Evet,
beş iki bir iki. Lan çok rahat bir süre atardık ya. Göbeğimin altı çatladı chat. Abi Instagram'a neden patlıcan atamıyor? Yasakladım. Patlıcan orta parmağı. Beyler hastayım. Yayın bugün olmayacak yazıyorum. Adam orta parmak atıyor.
Kapıya sıkıştı arkadaşlar.
Nice. Yalnız beyler diziliş beni inanılmaz sardı ha. Şakasız ha. Helal Mbappe lan.
Bu pa- Aha. Bunun paslar düzeltilmiş abi. Güzel pas atıyor dediğin gibi.
Ben söyleyeyim mi abi? Söyleyeyim mi?
Söyle lan Neriman.
Sağ.
Of.
Orta bu sefer.
Neriman sesten çık. Burada güzel. Çok güzel gördük be. İçeride kim var? Şef. Sato.
Mbappe var valla. Of.
Şef. Ora şef. Ora şef. Ah be, aşağı Pirlo'yu görsek on numara olurdu. Vieira'nın görüyor musunuz dördüncü stoper oluşunu burada?
Hı. Dedim ya abi geçen maçta atak yiyoruz, dört kişi koşuyor defansa.
Hadi Osi sende.
Koptur lan.
Osi sol ayakta ortaya açtı. Rume sen o kafayı vuramadın mı?
Başka bir seviye şu Osi ya.
Başka seviyorsa gol olurdu o.
Lan Rumen'in hatası.
Orta kötü.
Ne bu kara kartal camiası ya.
Bak. Of. Aslan abi nasıl vurdu o zor açıdan gördün mü Rume'ye gelip?
Ne gördüm orayı be. Lan ne Vieira'sı? Rijkaard'da tekrar oynayacak. Yalnız çocuğu boğdum. Belki siz hissedemiyor biliyorsunuz ama çocuk o kadar çaresiz kaldı ki. Hücumda çok kalabalığım. Defansta çok kalabalığım. Baksana sıfır şut.
Vallahi sıfır sıfır ama.
Sabahtan beri bütün şutlar sıfır şut falan gidiyor.
Yani sen abi hocayı şey yaptın da o olayını yapmadın. Hani o dikine bir pas olayı vardı ya.
Gerek yok kral, bağlantı oyuna ne gerek?
Bikini mi dedi o?
He, dikine bir şey oluyor ya, çizgili mizgili.
Tamam üç bağlantı oyunu. Neden Capello abi? Ya aslında o hikaye iki bin on altıdan başlar.
Gullit çekil. Rijkaard mıydı?
Abi şu bir elini hareket etti, bir elini buradan hareket yapsana.
Gullit miydi?
Kral beynin çift tarafını çalıştırabilenler bunu yapıyormuş bak. Solu kaydırıyorum, sağa vuruyorum. Dene yapabileceğim bak, bu kayıyor, bu vuruyor.
Abi
Deneyeceğim ama.
yapabiliyorum da bu maymunların kendine iletişimi değil miydi lan?
Ne alakası, hangi maymun böyle iletişim? Hoca ova ova ova.
Abi yapabiliyorum. Abi yapabiliyorum.
At video at. Bir dakika boyunca karıştırmadan yap.
<laughs>
Abi sana cetveli vuruyorlar mıydı?
Hı?
Ortaokulda.
Sen ne yapıyorsun?
Ben başarılıydım oğlum ben. Sınıf birincisiydim, ben okul üçüncüsüydüm ama. Ben iyiydim yani.
Ben de ben
Sen
Benim arkadaşlar hepsini
de
bence Remzi abi
dövüyorlardı.
Ben...
bence sen ortaokuldaki o ispiyoncu tiplerdensin. Hoca yalakalısın.
evet evet bir de ödev var diyen ödev var diyen.
Alakası yok. Ben ben sahi söyleyeyim, benim serseriler çok yakın arkadaşım. Çünkü ben sekiz sene sınıf başkanlığı yaptım. Tamam mı? Ben şeydim yani. Ben de çok iyi anlaşırlardı. Ben hocaya söylemezdim. Ben aa ekran gitti. Bir kere hiç unutmam. Bir kız var. Okulun en güzel kızı.
Yenge.
No, yedinci sınıf ama
Yenge.
O olur mu?
Afiyet
sınıf başkanıyım.
Gençlik.
Okulun en güzel kızı bizim sınıfta.
Hı.
Kızdan hoşlandığımı söyledim. Ondan sonra o da reddetti beni. Sınıfta mesela kızlarla konuşuyorlar ya. Ben e, konuşanlar böyle tahtaya yazarsın ya.
Hı. Evet.
Tahtaya adını yazıyordum.
Bu kızı mı yazıyor?
Diyordu ki bana eğer adımı silmezsen bana aşık olduğunu hocaya söylerim diyordu.
Hayda.
Sen de siliyor muydun gerçekten?
Siliyordum oğlum korkudan. Ben örnek öğrenciydim. Korkuyordum. Kadınlara o gün güvenim gitti.
Kadın milletinden hiç yüzümüz gülmedi be Orhan.
O gün kadınların saf olma ihtimali bende bitti.
Remzi abi.
Efendim.
Ben ilkokulda küçükken yanlışlıkla arı öldürmüştüm. Arkadaşım görmüştü onu, tamam mı? Sussun diye çocuğa susma payı çubuk kraker alıyordum.
Aneniz.
Anlıyorum abi ben seni. Bunlar anlamaz halimiz.
Aha. Öyle beni tehdit ediyordu. Adımı yazarsan hocaya söylerim bana aşık olduğunu diye.
Çubuk kraker.
Sanki hoca beni sikecek de ben de salaktı, cahillik.
Ben de hiç böyle...
Şunu deseydin ya. Yo ben öyle bir şey dedim.
Abi ben de hiç yok ya. Ben hep iyi.
Ben ama yalan yok, yalan söylemem lan. E, söylerdim.
Doğru.
Hocalar da biliyor. O yüzden ben başkandım. Ben e, yalan çok başvurduğum bir şey değildi. Annem sağ olsun hayatta bana en, en iyi kattığı şeylerden biri. Ama işte şeydi mesela, inkar edemem ben. I, ı, ı falan yani.
Bir, bir yalan söylemem bir sen bir de Arda var be abi şu dünyada.
Arda kahpe o yalan iyi söylüyor.
Arda, Arda mı yalan söylemiyor?
Arda şey fark edilebilir yalan söylüyor ya, çok patlıyor.
Ben orospu.
Ama her seferinde de vazgeçmiyor. İyiyim Johnny, sen ne yaptın?
Bak Rummenigge adamları so- sağa çekti. Shevchenko sola çekti. Gullit'i verkaç yaptırmıştım, boşta kaldı sapla.
Abi çift dokunuş aşağı.
Tam Ronaldo yaptım. Sözümü geri al.
Remzi abiye dedim. Lan dedim bütün Reels'ları geziyorum. Nerede Ronaldo var? Orada Tolga'nın beğenisi var abi. Ya beğenmiş ya işte o üçgen dönen var ya mu?
Lan manyak o ya.
Başka ne yapacağım Allah aşkına? Instagram'ı siz ne için kullanıyorsunuz ki?
Sen Ronaldo izlemek için mi kullanıyorsun?
Ha.
Arkamda değil yanımda olun beyler.
Aa, Tolga bir gün bir kadının e, videosunu repostladığını görmek dileğiyle.
<laughs>
Lan ben oğlum ben var ya böyle pes videolara çıkıyor böyle sevmediğim insanların da böyle repostlarım diye götüm gidiyor.
Şimdi bakanlar.
Onu kaldıramıyoruz değil mi?
Abi.
Ben araştırdım da kaldıramıyoruz diye biliyorum.
Neyi kaldıramıyoruz abi?
Repost.
Repost ya.
Onlar benim yaptığımı görüyor herhalde.
Lan ben yanlışlıkla kebapçının birisini repostlamışım ama.
Görüyor.
O bilerek.
Lan yemin et.
O bilerek.
Bir girdim sayfa sayfamda o dayı var.
Ulan aklım fikrim kebap.
Bence yanlışlıkla olmamış gibi duruyor.
Ne inanmadım yanlışlıkla bastım. Kebapçı.
Aha da mı asisti biz yaptık.
Neydi? Buralarda genelde güzel kızlar olur ama sende hep böyle bodyciler var.
Güzel oynadı.
Siz sohbet edin dayı, ben şovumdayım.
Düz gol. Tamam kral boş yapma da. Düz golü biraz şey yaptın işte yalandan çık da konuş uzaklaştın orada.
Yanma Mehmet yanma. Aha. Oğlum ne oynuyorum ha?
Bir şey olmadı ama.
Boğuyorum lan şakasız.
Çok iyisin abi, iyi boğuyorsun.
Bilirsin.
Sadece pas yapıp zaman öldürdü ileri sahada.
Sesi kim geldi?
Sesin maşallahı var ya.
Birisi ohluyor bak. Arkada bir şey yapıyorsanız söyleyin amına koyayım.
Azim yapıyor galiba, sesi kapat.
E- evet evet Berat yakaladı.
Şuna baksana yüz yirmi pas.
Ellen dayı sana.
dört maç üç galibiyet bir beraberlik mi şu ana kadar?
Hmm, artık şu kaydı da dur.
Ya şey yapsana abi şu maçtaki rolleri Allah'ını buradayken yap hele.
yirmi kişi var sadece birisi işe yarayan bir şey söyledi.
Abi ma- şey,
Allah razı olsun kral.
Ama maçtaki roller vardı.
abi maçtaki rollere baksana.
Ya
Maçta şeyleri yapacaktık da.
Maçtaki roller roller.
Abi maçtaki rol.
Eyvallah.
Sabahtan beri bekledim o kadar. Bir de Ronaldo'yu forvete alacaktın. Çok beğendim dedin diğer maç. Unutma onu da söyle.
öyle bir şey yok. O Mbappe'ydi.
Abi az önceki bendim. Hangisi lan? Bu ne lan? Kayseri, Kayseri'de yaşayan Suriyeli geldi.
أنا فعلا أحكي كثيرا لانتقاد شيء ما.
Bekir.
Belki.
Bekir geldi.
Moriente, Cedric.
Nasıl ne alaka ya? Yapma şunu.
Yatırdı. Ah lan girmedi.
Girdi. Aa!
Al artık momentumu verdi oyun hadi.
Sırf momentum sayılmasın diye ekstralar yapıyor.
Dur şimdi.
Ya diziliş fena gidiyor abi.
Kral. Malı oturtunca cas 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 Clay.
Hı hı.
Benim bu basım G F'de oynar mı? Oynar reis ya. Biz bu adamı sadece ne yaptık? Hızını ve pasını arttırdık. G F oynatırsan G F'de de pas atar. Bitiriciliği zaten hala aynı. Ronaldo sol ayakla pas atıyor, bizim basımlar oynar mı oynar mı deme ya.
Yalnız abi o Ronaldo solda da atar, sağıyla da atar.
Aybars abi sen de doğru yola geliyorsun.
İlk, ilk defa Baybars'ın Ronaldo'yu övdüğünü gördüm.
Oğlum ben senin Abi ben siz gibi değilim ki, ben Ronaldo'yu seviyorum. Ben sadece Messi'yi daha fazla seviyorum, o kadar.
Ben ikisini kıran dedim.
Az izlemedik şov yapışını Ronaldo.
Baybars biraz gizli Ronaldo'cu gibi, farkındasınız değil mi?
Ya
Ya
Farkındayız abi.
abi bırak ya.
şey Remzi abi marjinallik yapmaya çalışıyor. Ben anlıyorum.
Yok oğlum.
Öyle de Tolga en Messi'cisi bile gizli Ronaldo hayranı.
Ya bırakın abi.
Yani ama bak ben o
Babayı izle. Babayı izle.
Heh, izliyoruz, yatırdım.
Buyur.
Sol ayak.
En Messi'cisi bile şu şova bayılıyor kardeşim.
<laughs> Fark etmez abi Ronaldo
Rakip Kayserili, bak o adam da bayılıyor.
o da izliyor yani.
Buyur.
Yattım mattım demiyor.
Bence o maçtan kaçtı da iz, izliyor gibi değil ama onun derdi farklı gibi.
ben şu golün için ağlarım.
<laughs>
<laughs> Maçtan kaçış.
Aynen öyleymiş.
Yani gol görelim bari. Ne oldu ki?
<laughs>
<laughs>